Dede Korkut Hikayeleri. Kazan Beyoğlu Uruz'un Tutsak Oluşu. Soylu Oğuz'un paşası, Karagün'ün kardeşi, Karabudak'ın amcası, Uruz Han'ın babası Salur Bey, Kazan Bey, yerinden doğrulmuştu. Bin yere büyük al çadırlar diktirmişti. Bin yerde ipek halı seccadeler döşetmişti. Doksan bir oğul beylerini davet etti. Büyük şarap küpleri ortaya salınmıştı. Dokuz yerde küpler kurulmuştu. Altın ayaklı sürahiler dizilmişti. Attan aygır, deveden erkek, koyundan koç kestirdi. Şarabın en yıllanmışını uzun boylu, ince belli, kıvrak kafir kızlarına ikram ettirmişti. Her birinin elinden Ulaşoğlu Salur Kazan içmişti. Çadırlar, çuhalar bağışlandı. Kara gözlü kara dul, kara savaş bağışlardı. Katar katar develer bağışlardı. Kazan Beyoğlu Uruz karşısına, kardeşi Karagüne sağ yanına, dayısı Aruz sol yanına oturmuştu. Kazan Bey çok içmişti. Sağına soluna güldü, soluna baktı güldü, karşısına baktı, oğlancağı Uruz'u gördü. Eline vurdu, eli eline vurdu, ağladı. Kazanoğlu Uruz'a hiç hoş gelmedi. Kahır geldi. İleri atıldı, diz çöktü, babasına şöyle dedi. Görelim ne söyledi. Ünüm anla, sözümü dinle, ağam Kazan. Sağına baktın, kıs kıs güldün, soluna baktın, çok sevindin. Karşına baktın, beni gördün, ağladın. Sebep nedir söyle bana. Karabaşım kurban olsun baba sana. Söylemez olursan kalkarım ben yerimden doğrulurum. Kara gözlü yiğitlerimi ben alırım. Kan Abkaza iline ben giderim. Altın haça elimi ben basarım. Papaz cübbesi giyen keşişin elini ben öperim. Kara gözlü kafir kızını ben alırım. Daha senin karşısına ben gelmem. Ağladığına sebep ne söyle bana. Karabaşım kurban olsun ağam sana. Kazan Bey'in rengi sarardı. Oğlu Uruz'a baktı, söyledi. Beri gel yavrum oğul. Sağıma dönüp baktığımda kardeşim Karagüney'i gördüm. Büyük yiğitlikler göstermiştir. Düşman başı kan dökmüş, ün kazanmıştır. Soluma baktığımda dayım Aruz'u gördüm. O da düşman başı kesmiş, kan gö- görmüş, ün kazanmıştır. Karşıma baktığımda seni gördüm. on altı yaşına geldin. Ben bir gün düşer olurum, sen kalırsın. Düşman başı kesmedin, kan dökmedin. Yarın bir gün ben ölüp sen kalınca tacımı tahtımı sana vermezler diye sonumu düşüp ağlarım. Ağladığımın sebebi budur oğul. Uruz babasına söyledi. Ey baba, deve kadar büyümüşsün, yavrusu kadar aklın yok. Tepe kadar büyümüşsün, darı kadar beynin yok. Bu hünerleri oğul babadan mı görür öğrenir? Yoksa babalar oğuldan mı öğrenir? Ne zaman sen beni yanına alıp kafirin sınırına götürdün? Önüme kılıç çalıp başımı kestin.
Senden ne gördüm ne öğreneyim? Oğlunun bu sözlerine karşılık Kazan Bey güldü. Abeyler, Uruz güzel söyledi. Beyler siz yiyin için, sohbetinizi dağıtmayın. Ben oğlumu alayım ava gideyim. Yanıma yedi günlük azık alayım. Oğluma ok attırayım, baş kestireyim, yerleri göstereyim. Kafirin sınır boyunca cızgızlara, ağıllara, gökçe dağa çıkarayım. Orada oğlana gerek yoktur. Cins, at, cins atını çektirdi. Sıçrayıp bindi. Süslü işlemeli elbiseler giymiş üç yüz yiğit hazırlandı. Uruz da kırk yiğidini yanına aldı. Birlikte dağa at sürdüler. Av avladılar, kuş kuşladılar, yaban geyikleri vurdular. Yeşil düzlüğe çimene çıktılar. Orada birkaç gün konakladılar, yediler içtiler. Meğer başı açık Tatvan Kalesi'nden, Akıska Kalesi'nden kafirin casusu da oradaymış. Bunları görünce koşup Tekür'e haber verdi. Hey, nerede oturuyorsun? Köpeğini havlatmayan, kendisini miyavlatmayan yiğitlerin başı Kazan, oğlu Uruz ile yiyip içip sarhoş olup yatıyorlar. Tekür askerlerini topladı. Kazan üzerine gitmelerini buyurdu. on altı bin kara giysili kafir askeri atlarına bindi, Kazan üstüne sürü geldi. Kazan Bey baktı ki yol üzerine altı yerde toz bulutu. Davranın düşman olabilir. Kimisi yok geyik tozudur, kimisi ağam haklı düşman tozudur dedi. Kazan, geyik tozu olsa bile iki bölük olurdu. Bu gelen bilmiş olun düşmandır dedi. Toz bulutu çekilip ortalık gün gibi aydınlandı. Deniz gibi çalkalandı. on altı bin ip göz özgeli, keçe külahlı, azgın dilli kafir Kazanın önüne çıka geldi. Kazan Yağız atını çektirdi, sıçrayıp bindi. Oğlu Uruz'un dizginini çekti. Cins atını oynattı. Babasının karşısına geldi. Beri gelsene ağam Kazan. Deniz gibi kararıp gelen, yıldız gibi parlayıp gelen nedir? Ağız dilinden beş kelime haber ver bana. Karabaşım kurban olsun babam sana. Kazan, beri gel aslan oğlum. Karadeniz gibi kararıp gelen kafirin askeridir. Gün gibi de ışıldayıp gelen kafirin mivetidir. Miveridir. Yıldız gibi parlayıp gelen kafirin mızrağıdır. Gelen azgın dinli düşmandır oğul. Uruz, düşman dini neye derler baba? Kazan, düşman demenin nedeni budur. Biz yetişsek onları öldürürüz. Onlar yetişse bizi öldürürler. Uruz, aralarında bey yiğitler ölse kan sorarlar mı, dava ederler mi diye sordu. Kazan, oğul bin kafir öldürürsen kimse senden dava etmez. Gelen azgın dinli kafirdir. Çarpışmak için uygun bir yerde karşımıza çıktılar. Bu savaş şimdi yaman yerde ayak bağı oldu. Bu sözlere bozulan Uruz babasına söyledi. Beri gelsene ağam Kazan, doğrulup yerimden cins atımı saklardım. Bugün için günü geldi. Ak meydanda koşturayım senin için. Alaca ejder sivri mızrağını saklardım. Bugün için günü geldi. Kara çelik öz kılıcımı saklardım. Bugün için günü geldi. Azgın dilli kafirin başını keseyim senin için. Kırk yiğidimi yetiştirdim, sakladım. Bugün için günü geldi. Kafir üstüne saldırayım senin için. Aslan adamı saklardım senin için, günü geldi. Yaka tutup kafir ile savaşayım senin için. Zırhlı giysimi sakladım. Bugün için günü geldi. İşlemeli kollukları sakladım senin için. Bugün için günü geldi. Karabaşım kurban olsun babam sana. Or- Uruz'un cesaretini gören babası şöyle söyledi. Oğul ey oğul, benim ünümü anla, sözümü dinle. O kafirin öçünü alı atıp birini kaçırmayan yaman okçusu olur. Acımasız baş kesen celladı olur. İnsan etinden yahni yapan aşçısı olur. Senin dövüşeceğin kafir değil. Benim yerimden doğrulup davranayım. Yağız cins atıma bineyim. Gelen kafir benimdir, ben varayım. Kara çelik öz kılıcımı çalayım. Azgın dilli kafirdir, başlarını keseyim. Döne döne savaşayım. Döne döne çekişeyim. Bir gün başın dağda kalır, senin için gerekli olur. Uruz babasına karşılık söyledi. Abey baba, işitirim ne dersin? Arafat'ta kuzu kurban için, baba oğul kazanır ad için. Oğul da kılıç kuşanır baba gayreti için. Benim başım kurban olsun senin için. Kazan, oğul oğul ey oğul, düşmana girip baş kesmedin. Adam öldürüp kan dökmedin. Kırk yiğidimi yanıma alıp ulu dağlara çık. Benim savaşımı, benim dövüşümü, benim çekiştiğimi gör, öğren. Hem bizi pusuda bekle. Oğuz dilinde babasının sözünü dinlemeyen oğul kabul edilmezdi. Uruz babasının sözünü iki etmedi. Uruz babasının buyruğunu yerine getirdi. Kırk yiğidini toplayıp yüce dağlar arasına çıktı. Geniş, geniş düzlüğe vardığında mızrağını toprağa saklayıp beklemeye başladılar. Kafir askerleri hızla yaklaşıyordu. Kazan Bey atından sıçrayıp indi. Duru sudan abdest aldı, ak sakalını yere koydu. İki rekat namaz kıldı. Adı güzel Muhammed'e salavat getirdi. Sıçrayıp atına bindi. Yiğitleriyle birlikte korkusuzca kafirin üzerine at sürdü. Gümbür gümbür davullar çalındı. Altın burma saplı borular öttürüldü. Kara çelik kılıçlar savruldu. Başlar kesildi. Sivri oklar atıldı. Mızraklar saplandı. Düşmana meydanı dar ettiler. Namertler, korkaklar kaçacak delik aradı. Babasının yiğitliğini gören Oğuz, kırk yoldaşım, kırkınıza kurban olsun benim başım. Görür müsünüz babam yiğitlerin yiğidi Kazan Bey kafiri sersemletti. Biz ne dururuz? Varalım kafirin yanından da biz saldıralım. Yiğitleriyle düşman üstüne at sürdü. Kuş sürüsüne dalan şeyh, şahin gibi düşman başına indi. Düşmanı darmadağın etti. Azgın dilli kafirler neye uğradıklarını bilemediler, kaçmaya başladılar.
Uruz kaçanları kovaladı. Kafirlerle tek tek dövüştü. Uruz'un atı yaralandı, düştü. Bunu fırsat bilen kafirler Uruz'un üstüne saldırdılar. Uruz kırk yiğidi attan atıp kalkanlarını siper ettiler. Kılıçlarını sıyırıp Uruz'un uğruna savaştılar. Kafirler kalabalıktı. Uruz'un kırk yiğidi de şehit ettiler. Uruz'un önüne çullandılar. Yakalayıp ak, ak ellerine bağladılar. Boynuna urgan geçirdiler. Atın ardına bağlayıp sürüklediler. Ak etinden kan çıkıncaya kadar dövdüler. Ağlattılar, sızlattılar. Eli bağlı boynu sürükleyerek götürdüler. Uruz azgın dinli kafirlerin elinde tutsak oldu. Kazan Bey'in bu olanlardan haberi yoktu. Kafirleri dağıtıp oğlu Uruz'un geldiği yere geldi. Oğlunu bulamadı. Abeyler, oğlan nereye gitti acaba? Oğlan kuş yürekliymiş, korkup anasına kaçmış dediler. Kazan Bey, beyler, Tanrı bize uğursuz bir oğul vermiş. Varıp onu evden alayım, kılıcımla altı parçaya bölüp başını parçasını yollara bırakayım. Birkaç, bir daha kimse yoldaşımı tehlikeli yerde bırakıp kaçmasın. Bu öfkeyle yazatını sürdü, evine geldi. Burla Hatun Kazan'ın evine geldiğini duyunca şölen hazırladı. Oğlancığın ilk avıdır. Oğuz beylerini ağırlayayım dedi. Samur kürkünü giyip Kazan'ı karşılamaya gitti. Gelenlerin arasında Uruz'u göremedi. Kazan'ın yüzüne baktı. Yiğitlerin arasında oğlunu bulamadı. Uruz yok. Yüreği oynadı, bağrı sarsıldı. Kara süzme gözleri yaşla doldu. Kazan'a ne söyledi? Hanım Kazan, beri gelsene Salur Bey'i, Salur'un görkemlisi. Başımın bahtı, evimin tahtı, han babamın damadı. Kadın anamın sevgisi, babamın anamın verdiği, göz açıp gördüğüm, gönül verip sevdiğim bey yiğidim Kazan. Kalkıp da yerinden doğruldun. Oğlumla yelesi kara cins atına sıçradın bindin. Göğsü güzel dağlar üstüne ava çıktın. Boynu uzun, geyikleri tutup yıktın. Semizetini atlarına yüklettin, geri döndün. İki gittin bir geldin. Yavrum hani? Biricik oğlum görünmez, bağrım yanar. Uçurumlu dil kayalardan. Kazan oğlancığımı uçurdun mu? Yoksa kara dilli kafire kaptırdın mı? Ak elleri arasından bağlattın mı? Kafirin önüne yaya yürüttün mü? Dili damağı koruyup dört yanına baktırdın mı? Kara gözlerinden acı yaş döktürdün mü? Kadın ana, bey baba diye ağlattın mı? Burla Hatun yine söyledi. Oğul, oğul, ay oğul, iyi günlerini göreceğim yiğit oğul. Karşı yatan dağımın yükseği oğul. Karalınca gözlerimin aydını oğul. Samyelleri esmeden kazan, kulağım çınlar. Sarımsak otu yemeden kazan, içim yanar. Kurumuş göğsüme sütüm oynar. Yalnızca oğul, bağrım yanar. Yalnız oğul haberini kazan söyle bana. Söylemezsen yakıla yakıla beddua ederim kazan sana.
Uruz'un anası böyle deyince Kazan aklı başından gitti. Yüreği oynadı. Kara gözleri yaşla doldu. Korkma, kaygılanma, avdadır dedi. Bana yedi gün süre ver. Yerdeyse çıkarayım, gökteyse indireyim. Bulamazsam Tanrı verdi, Tanrı aldı deyip seninle yas tutayım. Uğurlu Hatun Kazan Bey'e inanmadı. Ağladı, sızladı. Oğulcuğum bıraktığın yerdeyse yorgun atınla körelmiş mızrağınla ardına düşersin dedi. Kazan Bey dinlemeden geldiği yoldan atını geri sürdü. Beyler, oğlan kafir elinde tutsak olmalı. Tez elden haber uçurun. doksan tümen genç oğul ardımdan gelsin. Kazan Bey geceyi gündüzüne kattı. Tez vakit düşmanın başıldığı yere geldi. Leş içinde gezerken oğlunu kırk yiğidin şehit olduğunu gördü. Oğlunu arada ölülerin arasında bulamayınca sevindi. Uruz'un atını kanlar içinde yerde gördü. Altın saplı kamçısını orada bulunca tutsak olduğunu anladı. Karadağım yüksek oğul, kanlı suyumun taşkın oğul, ihtiyarlık vaktinde aldırdığım oğul diye haykırdı. Sıçrayıp cins atına bindi, kafirin arkasından düşman eline at sürdü. Kanlı kapı geçidinden kafirler konaklamışlar, yiyip içiyorlardı. Uruz'a kara çoban giysisi giydirmişler, ellerini gözlerini bağlayıp kapı eşiğinde çaprazlama yatırmışlar. Azgın dinli kafirler. Tataroğlu elimize geçmişken onu öldürelim diye kapıdan gelen basıyordu, geçen basıyordu. Kazan Han kafirlerin üzerine gitti. Gördü ki oğlu kanlar içinde yatıyor. Leş gibi üzerine basıyorlar. Kazan'ın o gözleri karardı, öfkesi bin kat arttı. Kafirler Kazan'ı görünce korktular. Kimi atına bindi, kimi, kimi eli kılıcını aldı, kimi zırhını giyindi. Kazan'ı da tutalım, bağlayalım dediler. Uruz, bre kafir neler oluyor, nedir bu telaş diye sordu. Baban Kazan geldi, onu tutup ak ellerinden bağlayıp kanlar çıkıncaya kadar dövelim de gör. Uruz, aman kafirler aman, Tanrı'nın birliğine yoktur şüphem. Beni çözün, babama gideyim, dövüşmeden alıp geleyim. Kafirler Uruz'un gözlerini açtılar, ellerini çözdüler. Uruz babasını görünce söyledi. Görelim ne söyledi. Beri gel hanım baba, canım baba. Nereden bildin benim tutsak olduğumu, ak ellerimin ardına bağlandığını, kıl siciminin boynuna takıldığını, kara gözlü yiğitlerimin kırıldığını. Sen gelmeden baba kafirler konuştular. Yağızal adlı kazanı tutun, arkasından bağlayın. Hemen güzel başını kesin. Onca kanını yeryüzüne dökün. Oğlu ikisini bir arada öldürün. Ocağını söndürün. Çekil git baba, geri dön. Atın çadırına sürüp var. Yaşlı anamın umudu ol. Kara gözlü kız kardeşimi ağlatma. Akça gözlü yaşlı anamı sıvazlatma. Oğlu için ata ölmez, ayıp olur. Yaradan hakkı için baba, geri dön evine var. Yaşlı anam seni karşılar, beni sorar. Baba doğru haber ver, gördüm senin oğlun tutsak de. Ak elleri ardından bağlı de. Ka- Kara kıldan sicim boynuna takılı de. Kara domuz damından yatıyor de. Kıl kara çobanın giysisini boncusun, boncuğun, boyuncuğunu dağlar de. Demir halka bileğini keser de. Yanmış arpa ekmeği acı soğan öğünü de. Kadın anam benim kaygılanmasın. Bir ay baksın, bir ayda gelmezsem iki ay baksın. İki ayda gelmezsem üç ay baksın. Üç ayda varmazsam öldüğümü o vakit bilsin. Aygır atımı boğazlayıp başıma versin. Ey kızın nişanlıma izin versin. Bana hazırladığı gelin odasına başkası girsin. Soylu Oğuz ilinde benim yasımı tutsun. Başım senin yoluna kurban olsun. Git geri dön baba. Kazanan cevap verdi. Oğul oğul, benim güvencem oğul. Kara yatan kara dağımın yükseği oğul. Güçlü belimin kudretli canım oğul. Karanlıklı gözlerimin aydını oğul. Tam vakti yerimden doğrulup kalktım senin için. Yağız atımı yormuşum senin için. Ak giysim kir tuttu senin için. Benim başım sana kurban olsun senin için. Sen gideli ağlamam gökteyken yere indi. Gümbür gümbür davullar dövülmedi. Ağır ulu divanım kurulmadı. Seni bilen beyoğulları ak çıkardı kara girdi. Güzel kızım gelinim ak çıkardı kara giydi. Yaşlı anan kanlı yaş döktü. Aksakallı baban bunaldı. Dönüp buradan oğul eve varsam akça yüzü senin anan karşısına çıkıp oğul dese ne diyeyim? Ak elleri arkasına bağlı mı diyeyim? Kıl giysisi boyuncuğunu dalar mı diyeyim? Ağır demir halka bilekçiğini keser mi diyeyim? Arpa ekmeği, acı soğan öğünü mü diyeyim? Benim şerefim, namusum neye yarar oğul? Karşı yatan dağlar yaşlansa, otu bitmez ey yaylanmaz. Akıntılı coşkun sular yaşlansa, coşup taşmaz. Develer yaşlansa, yavru vermez. Karakoçlar at yaşlansa, tay vermez. Ey yiğitler kocasa, oğlu doğmaz. Verse senin yerini tutmaz. Gör, gökyüzünde kara bulut şakıyayım. Kafirin üzerine gürleyeyim. Ak yıldırım olup şakıyayım. Kafiri kanmış ateş, ateş gibi darlayayım. Dokuzunun bir yerine saldırayım. Vuruşmayla dövüşmeyle alemleri doldurayım. Alemleri yaratan Tanrım medet senden. Kozağan böyle söyledikten sonra akıp giden durusudan abdest aldı. Ak oyununu, ak alnını yere koydu. İki rekat namaz kıldı. Tanrı'dan yardım diledi. Hazreti Muhammed salavat getirdi. Hazreti Muhammed'e salavat getirdi. Deve gibi bağırdı. Aslan gibi kükredi. Tek başına kafir üzerine atını mızmızlayıp kılıçını savurdu. Döne döne savaştı. Kafiri yenmeye çalıştı. Bir saat içinde üç kez saldırdı. Gözünün kapağında kafirin kılıcı dokundu. Akan gö- kan gözlerine indi. Kazan Bey Kendini sarp yerlere saldı. O sırada Uruz'un anası boyu uzun Burlu Hatun'un acı içinde beklemekten sabrı tükendi. Kırk ince belli kızlarına kara aygırı çektirdi. Kara çelik öz kılıcını kuşandı. Sıçrayıp atına bindi. Başımın tacı Kazan gelmedi. Gözümün aydını ciğer oğlum gelmedi. Han kızının Kazan, Kazan'ın izini sürüp ona yetişti. Kazan Bey eşini tanımadı. Han kızının üzerine geldi. Kan aygırının dizini bana döndür yiğit. Gözlerini kaldırıp bana bak yiğit. Altındaki kara atı bana ver. Elindeki sıvrı mızrağını bana ver. Kara çelik kılıcını bana ver. Bugünümde bana umut ol yiğit. Kalede ülke vereyim sana yiğit. Burlu Hatun, karşıma geçip ne ağlarsın sızlanırsın? Bana eski günlerimi neden andırırsın? Kalkıp yerinden doğrul kazan, kara gözlü atın beline binen kazan, sürüp dağını yıkan yık kazan, gölgeli ulu ağacımı kesen kazan, bıçak olup kanadımı kesen kazan, biricik oğlumu Rıza kıyan kazan, at üstüne durmayıp süren kazan, senin gücün tükenmiş, üzengiye basmayan dizlerin ölmüş, han eşini tanımayan gözlerin sönmüş, bunalmışsın sana ne olmuş, çal kılıcını yetim kazan. Öte yandan Oğuz beyleri işittiler ki Kazan Bey'in oğlu kafire tutsak olmuş. Kazan da onun ardına gitmiş. Beyler Kazan'ın ardına düştü. Bu sırada Oğuz beyleri de bir bir geldi. Karadere ağzında Kadir veren Karaboğaz derisinde beşiğin örtüsü olan, öfkesi tuttuğunda kara taşı kül eyleyen, kara bıyığını yedi yerde ensesinden düğümleyen Kazan Bey'in kardeşi Karagün'e geldi. Kal, kal, çal kılıcını kardeş Kazan, gidelim. Ahmet'le Mardin Kalesi'ni tepip alan, demir yaylı Kıpçak meleke kan kusturan, Oğuz'un aksakallı yaşlarını gördüğünde o yiğidi alkışlayan akşalvarlı Karagüneoğlu Karabudak sürüp geldi. Çal kılıcını beyim Kazan geldi. Varıp destursuzca Bayındır Han'ın düşmanlarını basan, altmış bin kafire kan kusturan Gaflet Koca oğlu Şiir Şemsettin geldi. Çal kılıcını ağam Kazan yetiştim. Parasar'ın Bayburt hisarından uçan, soylu Oğuz'un dimrencesi, Kazan Bey'in inançlısı, Bozaygırlı Beyrek sürüp geldi. Çal kılıcını hanım Kazan geldim. At koşturduğunda çalımlı, kartal hünerli, süslü kat kat kuşaklı, kulağı altın küpeli soylu bir Oğuz beylerini bir altından çıkan kozaklı kocaoğlu yüknek sürüp geldi. Çal kılıcını ağam Kazan geldim. Altmışar keçi derisinden kürk yapılsa topuklarını örtmeyen, altı er keçi derisinden külah yapılsa kulaklarını örtmeyen, kolu budu ufacık, baldırları ince Kazan Bey'in darısı Arız Koca sürüp geldi. Çal kılıcımı ağam Kazan gidelim. yirmi dört Boya kendini sevdiren Deli Dündar geldi. Çal kılıcını hanım kazam gidelim. Saymakla bitmeyen Oğuz Beyleri yetişip abdest aldılar. İki rekat namaz kıldılar. Kafirlerin üstüne at koşturdular. O gün yüreklerinde erlik olan yiğitler belirdi. Men olmayanlar kaçacak delik aradı. Kıyamet gibi savaş oldu. Meydan kesilmiş başlarla doldu. Oğuz beylerine Dündar sağa geldi, tepti. Karabudak sola tepti. Kazan Bey'in Oğuz beylerine ortadan saldırdı. Tekürü Melik ile Şökle Melik üzerine çullandı. Böğürüp attan indirdi. Başını kesti. Alaca kanını yeryüzüne döktü. Sağ yanında kara tüken Melik'e Dündar karşı geldi. Kılıç tıkandı. Sol yanında Boğacık Melik'e Karabudak karşı geldi. Altından devirip başını kesti. Boyu uzun Burla Hatun kafirin kara tuttuğunu kılıçladı. Yere düşürdü. Tekörü yenildi. Derelerden bayırlara kafirlere kıran girdi. On beş bin kafirin kimisi öldürüldü, kimisi tutsak edildi. Kazan ile Burla Hatun at sürüp Uruz'un yanına geldi. Ellerini çözdüler. Oğulcuklarına sarılıp öpüştüler. Oğuz beylerinden üç yüz yiğit şehit oldu. Kazan Han oğlancığını kurtardı. Gaza mübarek oldu. Oğuz beyleri ganimeti aldı. Kazan Han Akçakale Sürmeli'ye gelip kırk çadır diktirdi. Yedi gün, yedi gece yeme içme oldu. Oğulları kurtarıldı. Tutsak olan oğul kırk kız azat edildi. Savaşta yiğitlik gösterenlere kaleler, ülkeler, elbiseler, altınlar armağan edildi. Dedem Korkut gelip neşeli havalar aldı. Bu Oğuz'u Kazanoğlu Uruz için söyledi. Görelim ne söyledi. Oğuzname'de ne söylemiş? Şimdi hani değdiğim bey erenler, yalan dünyayı benim diyenler, ecel aldı, yer gizledi, fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, sonu ölümlü dünya, Tanrı'ya yakarım hanım, uçurumlu yüce dağların yıkılmasın, gölgeli ulu ağacın kesilmesin, coşkun akan suların kurumasın, kanatların ucu kırılmasın, Ulu Tanrı'nın seni mert olmayanlara, korkaklara muhtaç etmesin. Koşarken boz atın sürçmesin. Vuruştuğunda kara çelik öz kılıcın çentilmesin. Dövüşürken ala gönderin ufalmasın. Aksakallı babanın, aksakallı ananın mekanı yeri cennet olsun. Tanrı'nın verdiği umudun kırılmasın. Ey sonunda arı imandan ayırmasın. Ak alınına beş kelime dua ettik, kabul olsun. Derlesin, toplasın günahlarımızı Kadir Tanrı adı güzel Muhammed'in yüzü suyuna bağışlasın. Bu duaya amin diyenlerin Tanrı yüzünü görsün. Teşekkür ederim.